Üzerinden
Diyarbakır'da yaşayan 46 yaşındaki Safiye K. uzun yıllar rahim kanaması yaşadı. Başvurduğu hastanede tedavi olan Safiye K. rahim alınma operasyonu geçirdi. 7 ay önce ameliyat olan hasta tedavinin 3. haftasında idrar kaçırmaya başlayarak hayatı kabusa döndü.
Bende rahim kanaması vardı, uzun yollar devam ediyordu. Ameliyat olduktan sonra 22 günüm bitti, işte idrar kaçırması oldu. Doktorun yanına gittim, birkaç defa iğne falan ilaç verdi. Evet öyle dedim, uykum gelmiyor, yani canım sıkılıyor, uykum gelmiyor. Bana hap verdi, bir tane kullandım, baktım hiç etki etmedi. Misafirliğe falan gitmiyordum, uzaklara falan gitmiyordum.
Gittiği birkaç hekimde ve aldığı tedavilerden sonuç alamayan Safiye K., misafirliğe ve uzun mesafeli yerlere gitmemesinin yanı sıra uykusuz kalarak psikolojik sorunu yaşadı. İlaç tedavileri de sonuçsuz kalınca Safiye K., hasta Diyarbakır'da görevli üroloji uzmanı doçent doktor Muhammet Fatih Kılınç'a başvurdu.
bize geldiğinde hastanın yapılan tetkiklerinde idrar kesesine yaklaşık 2 santimlik bir delik, fistül saptadık. Bunu hastanın ameliyat olması gerektiğini söyledik. Bu hastaya kabul ettikten sonra yaptığımız tahliller sonucu ameliyata aldık. Kapalı yolla bu hastanın idrar kesesiyle vajen kadın yolları arasında bir tünel saptadık. Bir fistül dediğimiz bir delik saptadık. Bunları kapalı yolla laparoskopik olarak hem idrar kesesini hem vajen duvarını bir deliğin olduğu yeri birbirinden ayırarak iki tarafı tamir yapıp araya bir bağırsak dokusu koyarak sağlam bir şekilde deliğin bir daha tekrarlamamasını önlemek amacıyla bir operasyon gerçekleştirdik.
Burada yapılan tetkikler ve 5 saat süren kapalı ameliyatla sağlığına kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
Rahim alınması sırasında idrar kesesinde bir delik vardı.